Ankara Tekmer ailesinin kıymetli üyeleri, kamu ve iş dünyamızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, bakanlığımızın ilgili kuruluşu KOSGEB'in destekleriyle hayat bulan Ankara Teknoloji Geliştirme Merkezi'nin, Ankara Tekmer'in resmi açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hatırlayacağınız üzere iki bin yirmi yılında pandemi şokunun tüm dünyada en ağır şekilde yaşandığı bir dönemde Türkiye'den bir şirket ilk kez milyar dolar değerlemeye ulaşarak unicorn ya da bizim tabirimizle Turcorn oldu. Bunun tesadüfi bir başarı olduğunu düşünüp potansiyelimizi küçümsemeye çalışanlara inat yolumuza devam ettik. iki bin yirmi bir yılında Turcorn sayısı, yani ülkemizden çıkan milyar dolar değerlemeye ulaşan girişim sayısı beşe çıktı. Tabii bu güzel gelişmelerle birlikte dünyanın en ünlü finans ve ekonomi basını Türkiye'nin bu başarılarını elbette gündemlerine aldılar. Türkiye Avrupa'da nasıl teknolojinin yıldızı oldu şeklinde manşetler atan çok ciddi gazeteler oldu. Ee, ama gelip şu ortamı görseler, şu farkındalığı, şu sinerjiyi yaşasalar yakaladığımız başarıda şaşılacak bir durum olmayacağını da elbette göreceklerdir. Aslında iki bin yirmi bir yılı sadece Turcornlar açısından değil, bir bütün olarak tüm girişimcilik sistemi açısından tarihi bir yıl oldu. Takip etmişsinizdir. Geçtiğimiz haftalarda yıllık değerlendirmeleri içeren birçok yatırım raporu yayınlandı. Türkiye'de üç yüzden fazla girişim, bir buçuk milyar doların üzerinde yatırım alarak geçtiğimiz yıl tüm zamanların rekorunu kırdı. Maşallah diyelim, çünkü bu değer geçtiğimiz yıllardaki yatırım değerinin yaklaşık on katı. Önemli bir başarı ama biz inanıyoruz ki daha gidecek çok yolumuz var. Biliyorsunuz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak stratejimizde kendimize iki bin yirmi üç yılına kadar en az on Turcorn çıkarma hedefi koyduk. Kısa sürede kat ettiğimiz mesafeye bakınca ben açıkçası bunun ulaşılması zor bir hedef olduğuna inanmıyorum.
Bugün burada açılışını yaptığımız Ankara Tekmer'in de bu hedefe giden yolda ülkemize çok önemli katkılar sunacağına yürekten inanıyorum. Emin olun, burası önümüzdeki dönemde girişim ekosistemimizin en gözde yerlerinden bir tanesi olacak. Zaten içeri girer girmez de gerçekten etkiliyorsunuz, etkileniyorsunuz. Çünkü bu güzel mekan cevval girişimcilerin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurup çözümler üretecek bir şekilde tasarlandı. Eğitim, danışmanlık, mentörlük, ortak yapılar, ofisler, işbirlikleri, sinerji, ne ararsanız bu Tekmer'de mevcut. Ama burayı özel kılan önemli bir husus daha var. O da merkezin kuruluşuna öncülük eden L I P Yatırım ve bünyesindeki iş insanlarının projeleri desteklemek üzere aslında hazırda beklemeleri. Henüz daha işin başındayken yaklaşık yüz milyon liralık bir yatırım fonu oluşturdular bile. Hatta öğrendiğime göre yeni kaynakları da dahil ederek bu bütçeyi daha da yükseltmek niyetindeler. Yani burada yatırım e, yapacak girişimcilerin e, ihtiyaç duydukları finansmanı karşılamak üzere aslında yatırımcıları da hazır. Her zaman ne diyoruz? Siz yeter ki isteyin, inovatif ve teknolojik iş fikirlerinizin fik-, e, potansiyelini bize e, ispat edin. Dünya çapında ses getirecek başarılara ulaşmanızın önündeki engelleri de biz kaldıracağız diyoruz. Biz zaten daha önce birçok konuda imkan verildiğinde Türk gençlerinin, Türk girişimcilerinin neler başarabildiklerine defalarca şahit olduk. Aynı şekilde biz Ankara Tekmer'e de güveniyoruz. Şahsen buradan bir Turcorn çıkması da benim için şaşırtıcı olmaz. Ben bu vesileyle bu güzide merkezi Ankara'ya kazandıran, bu vizyoner işe imza atan L I P Yatırımı ve arkasındaki iş insanlarını tebrik ediyorum. Milli teknoloji hamlemize omuz vererek çabalarımıza ortak oldukları için kendilerine hassaten teşekkür ediyorum. Tabii biz hükümet olarak bu ülkeye değer katan yatırımcıların, girişimcilerin her daim yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Bu doğrultuda siz değerli genç girişimcilerin hizmetine sunulan bu merkezin kurulumunu da her aşamasında biz KOSGEB vasıtasıyla destekledik. Malumunuz, bazılarınız biliyordur, KOSGEB'in yenilenen İşgem Tekmer programıyla teknoloji tabanlı girişimciliğin geliştirilmesine ön ayak olan inkübasyon merkezlerini biz bizzat destekliyoruz.
Buralara çok ciddi katkılar sağlıyoruz. Personel giderlerinden tefrişata, makine teçhizattan eğitim, danışmanlık ve organizasyon giderlerine kadar birçok kalemde kapsamlı desteklerimiz mevcut. Mesela bu merkeze tamamı geri ödemesiz olmak üzere iki nokta iki milyon liranın üzerinde bir bütçe aktaracağız. Helali hoş olsun. Benim gözümde bunun gibi yapılar emin olun sonuna kadar desteği hak ediyor. Özverili genç girişimcilerin çalışmaları neticesinde bu desteğin ülkemize misliyle katma değer olarak döneceğine e, ben inanıyorum. Bundan en ufak bir şüphem yok. İşte bu sebeple diğer birçok şehrimizde de yeni tekmerlerin kurulumunu hem destekledik hem de bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz. Sadece bu program kapsamında desteklediğimiz ve yakın zamanda faaliyete geçen on bir teknoloji geliştirme merkezimiz mevcut. Ben hem Ankara Tekmer'in hem de farklı şehirlerdeki diğer tekmerlerin siz değerli genç girişimcilerimiz için hayırlı uğurlu olmasını te- temenni ediyorum. Bu yapıların sayısını demin de söyledim, arttırmaya devam edeceğimizi de tekrar bu kürsüden ilan etmek istiyorum. Değerli katılımcılar, bir yandan dijitalleşme, bir yandan iklim değişikliği derken küresel rekabet ortamının tümünde yeniden şekillendiği bir süreçten geçiyoruz. Öyle ki yenilikçi girişimler tarafından geliştirilen yıkıcı teknolojiler bu rekabetin ana unsurlarından bir tanesi haline geldi. İşte görüyoruz bugün küçük bir startup çok kısa bir sürede büyüyerek en köklü sanayi kuruluşlarının, en köklü firmaların ulaşabileceği seviyelere çok daha kısa bir sürede gelebiliyor. Oluşturdukları katma değer ve sağladıkları istihdam sayesinde ekonominin itici gücü haline gelebiliyorlar. Dolayısıyla biz de yüksek teknolojili sektörler başta olmak üzere tüm alanlarda başarılı girişimlerin sıfırdan kurulmalarını teşvik ediyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla hazırladığımız sanayi ve teknoloji stratejimizde girişimcilik e, hususunda biz ayrı bir başlık oluşturduk. Ülkemizi kritik teknolojilerin sadece pazarı değil, üreticisi konumuna getirecek kapsamlı politikaları da bu strateji çerçevesinde uygulamaya devam ediyoruz. Çoğunuzun bizzat tecrübe ettiği üzere girişimcilik uzun soluklu ve meşakkatli bir süreç. Bu sürecin her aşamasını hızlandıracak, Altyapıları ve ihtiyaç duyduğunuz destekleri sağlayarak biz aslında sadece sizlerin işini kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Kurduğumuz teknoparklar, kuluçka merkezleri ve tekmer gibi altyapılarla yenilikçi iş fikirlerinin kolayca ve basitçe ticarileşmesinin önünü açıyoruz. Buralarda girişimcilerle işletmeler, üniversiteler, yatırımcılar ve araştırma altyapıları arasında sıkı bir işbirliği oluşturuyoruz. Bakınız, iki bin iki yılında sadece beş olan teknopark sayısını yaptığımız yatırımlar ve destekler sayesinde şu anda doksan ikiye çıkardık. Bugün geldiğimiz noktada teknoparklar ulusal ve uluslararası yatırımcıların ciddi yatırımlar yaptığı, milyonlarca dolarlık ihracat yapabilen alanlara dönüştüler. Yapay zeka, sağlık, havacılık ve uzay teknolojileri gibi stratejik alanlarda kritik projelerin yürütüldüğü, birçok başarı hikayesinin yazıldığı alanlardan bahsediyoruz. Mesela Türkiye'nin ilk unicorn'u olan Peak Games'in tohumları aslında bir teknoparkta atıldı. Tabii teknoparkların yanında kuluçka merkezleri de kulüp girişimcilerimizin hizmetine sunduğumuz bir diğer e, önemli alanlarımız. Tohumların filize dönüştüğü bu merkezler girişimlerin erken aşamalarını sağlıklı bir şekilde tamamlamalarının önünü açmış oluyor. Bugüne kadar otuzun üzerinde kuluçka merkezinin kuruluşunu ülkemizde tamamladık. Bu altyapılar elbette e, çok önemli ama e, tabii ki tek başlarına da yeterli değildir. Çünkü finansman konusu hala girişimcinin önündeki en büyük soru işareti olarak karşımızda duruyor. Erken aşamalarda riskli görülen yenilikçi girişimler maalesef geleneksel bankacılık yöntemlerinden, kredi mekanizmalarından yeterince faydalanamıyorlar. Bu nedenle de girişim e, sermayesi fonları aslında ekosistem için hayati bir öneme sahip olan yapılar olarak karşımıza çıkıyor. İşte bu yüzden biz de gerek bizzat kendi kurduğumuz, gerekse destek sağladığımız fonlarla girişimcilerimizin rahatça erişebileceği kaynaklar oluşturuyoruz. Ee, bizim bizzat kurduğumuz fonların başında TechInvest T R geliyor. TÜBİTAK'la Hazine ve Maliye Bakanlığı işbirliğinde geliştirdiğimiz bu programla bir fonların fonu mekanizması oluşturduk. Bu fon aracılığıyla da Türkiye'de yatırım yapacak diğer girişim sermayesi fonlarına katkıda bulunuyoruz. Bugüne kadar kırk farklı girişim TechInvest T R programı kapsamında bizim desteklediğimiz fonlardan üç yüz milyon liranın üzerinde kaynak almayı başardı.
Benzer şekilde kalkınma ajanslarımız vasıtasıyla Teknoloji İnovasyon Fonu'nu hayata geçirdik. Bu fon sayesinde de iki girişim ve dört girişim sermayesi fonuna katkı sunduk. Ve burada da yaklaşık yetmiş milyon liralık bir hacim oluşturmayı başardık. Tabii dünyaya baktığınızda girişim sermayesi fonlarının yanında kitle fonlama araçları dediğimiz yeni inovatif yöntemlerinde kullanıldığını görüyoruz. Biz de yine Ankara Kalkınma Ajansımız aracılığıyla Türkiye'de ilk defa kitle fonlama sistemine dayalı bir destek mekanizması geliştirdik. Ben aslında Ankara Tekne, Tekmer'in de bu kitle fonlamasının bir parçası olmasını buradan tavsiye ediyorum. Gerçekten ilk başta benim de soru işaretleriyle yaklaştığım ama uygulamalara baktığımızda çok güzel neticeler aldığımız e, bir programdan bahsediyoruz. E, burada Ankara Tekmer'le de Kalkınma Ajansımızın e, işbirliği yapmasını ben tavsiye ediyorum. Nedir bu program? Girişimcilere mentor desteği verilmesiyle başlayan süreçte ihtiyaç halinde e, ürün ve hizmetlerin belgelendirilmesi için gerekli laboratuvar ve test e, hizmetlerinde maddi desteklere kadar her türlü girişimcinin e, ihtiyacını biz karşılıyoruz. Devamında da ülkemizde Sermaye Piyasası Kurulu'ndan lisans alarak e, paya dayalı kitle fonlaması sistemini hayata geçiren ilk platform olan fonbulucu nokta com üzerinden bu, bu şirketlerimiz paylarının bir kısmını yatırımcılara arz etmeye çalışıyorlar. Biz de bu sürece destek veriyoruz. Burada kitle fonlaması kampanyası başlatabilen girişimciler için platformun girişimcilerden talep edeceği her türlü e, hizmet e, e, bedelini de biz kalkınma ajansları olarak destekliyoruz. Bununla da yetinmiyoruz. Eğer girişimci kampanyası kapsamında e, bir resmi girişim sermayesi fonundan yüz elli bin lira yatırım alırsa biz Ankara Kalkınma Ajansı olarak buraya da kendimizden elli bin lira katkı sağlıyoruz. İlk başta tabii rakamlar küçük gibi gözükebilir. Bugüne kadar dört tane girişimcimiz bu destekten faydalandı ve burada altı yüz bin lirası girişim sermayesi fonlarından, iki yüz bin lirası Kalkınma Ajansı'ndan olmak üzere e, burada filiz girişimlere gerçekten katkı sağlayacak ciddi bir fon oluşturduk. Tabii bu bizim sadece kendi katkımız. Fonbulucu nokta com üzerinden de kitle fonlaması vasıtasıyla, bu kampanyalar vasıtasıyla bireysel yatırımcılardan da bu şirketlerimiz gerçekten büyük e, paralar toplayabildiler ve bu rakamlar da önemli rakamlar. Bu manada da biz e, bu sistemi daha çok yaygınlaştırmak istiyorum.
Tabii e, biz aslında yaptığımız desteklerle e, kurumsal olarak bu şirketlerimizin yanında olduğumuzu kendilerine göstermiş oluyoruz. Bu manada da onların işlerini daha da kolaylaştırıyoruz. E, ve burada bireysel yatırımcılar için de ciddi bir güven unsuru oluşturup e, kampanyalarının başarıya ulaşmalarını sağlamış oluyoruz. Şu anda da yine Ankara'mızda iki tane girişimcinin kampanya sürücü süreci, yani kitle fonlama kampanya süreci devam ediyor. Ben şahsen tekrar söylüyorum, sizleri de bu yenilikçi desteği takip etmeye de davet ediyorum. Tabii bu fonlara ek olarak kalkınma ajansları, TÜBİTAK ve KOSGEB vasıtasıyla girişimcilere sağladığımız birçok maddi desteğimiz bulunuyor. Tüm desteklerimizin ayrıntısına ben zaman kısıtı dolayısıyla girmek istemiyorum. Ama bu desteklerle ilgili e, en kapsamlı ve güncel bilgilere ulaşabilmeniz için de yine bir web sitesinin adresini vereceğim. w w w nokta yatırıma destek nokta gov nokta t r internet e, portalını e, ziyaret etmenizi ben tüm girişimcilerden e, rica ediyorum. Sevgili gençler, daha önce de söyledim. Siz yeter ki yenilikçi fikirlerinizle bize gelin. Bizler tüm imkanlarımızla süreçlerin her aşamasında sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Eğitimden finansmana, mentörden ofis desteğine kadar her konuda sizlerin işini kolaylaştırmaya devam edeceğiz. Ne zaman isterseniz KOSGEB'in, TÜBİTAK'ın, kalkınma ajanslarının da kapısını çalmaktan ya da bizzat bakanlığımıza başvurmaktan çekinmeyin diyorum. Kapımız her daim sizlere hazır. Ee, sizlere açık. Değerli katılımcılar, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üç yılı için bizim koyduğumuz çok büyük hedeflerimiz var. Yenilikçi ve teknoloji tabanlı girişimcilerimizin katkılarıyla bu hedeflere çok daha hızlı bir şekilde ulaşacağımıza da inanıyoruz. Bu nedenle küresel piyasada adından söz ettirecek yeni Türk markaları çıkarmak üzere cesur girişimcileri, yenilikçi fikirleri dinlemeye ve onları desteklemeye devam edeceğiz. Sözlerime son vermeden önce dünyanın en büyük uzay havacılık ve teknoloji festivali olan Teknofest'le ilgili bir bilgiyi de buradan tüm kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Teknolojinin toplumsallaşmasında, yediden yetmiş yediye herkesce benimsenmesinde çok önemli bir işlev gören Teknofest, girişimciliğin geliştirilmesi noktasında da büyük bir potansiyele sahip.
Gururla belirtmek isterim ki iki bin on sekiz yılından bu yana coşkuyla düzenlediğimiz Teknofest'in katılımcı sayısı katlanarak her yıl artmaya devam ediyor. Bu yıl Teknofest'i Karadeniz'e taşıyacak ve milli mücadele meşalesinin ateşlendiği Samsun merkezli bir şekilde düzenleyeceğiz. Ama bizi daha da heyecanlandıran bir husus var. yirmi altı yirmi dokuz Mayıs tarihlerinde Teknofest Azerbaycan'ı Bakü'de gerçekleştireceğiz. Böylece organizasyonumuzun küresel bir marka olması yolundaki ilk adımı da atmış olacağız. Şu anda Bakan Yardımcım ve ilgili arkadaşlarımız Azerbaycanlı proje ortaklarıyla beraber Teknofest'in lansmanını Bakü'de gerçekleştiriyorlar. on yedi Şubat'a kadar Teknofest Azerbaycan yarışmalarına da başvurular devam ediyor. Yarışmaların bir kısmına buradan da Türkiye'den de başvurmak mümkün. Bu vesileyle Can Azerbaycan'a buradan selam gönderiyor. Hem Azerbaycanlı kardeşlerimi hem de ki hem de buradaki genç girişimcilerimizi bu yarışmalara başvurmaya davet ediyorum. Organizasyonun yine web sitesinden ilgili bütün süreçleri sizler de takip edebilirsiniz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha Ankara Tekmer'in başkentimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Merkezin bugünlere gelmesinde büyük emekleri olan L İ P Yatırım ailesine şükranlarımı sunuyorum. Merkezin kuruluş süreciyle özel olarak ilgilenen ve destek sağlayan KOSGEB'teki çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Katılımınız için her birinize teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım efendim biz de hitaplarınız için size şükranlarımızı sunuyoruz. Bir müddet daha sizi sahnede misafir etmek isteriz. Hediye takdimi ve açılış töreni için. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a hitapları için çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarım sahneyi düzeltirlerken bir kez daha söylemekte fayda var. Ankara Tekmer'deyiz. Şimdi Sayın Bakanımıza günün anısına hediyelerini arz etmek üzere Tekmer Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Sayın Ali Yücelel'i davet etmek istiyorum. Evet, bu arada ben de hediyenin muhtevasını hem Sayın Bakanımızla hem de siz değerli konuklarımızla paylaşmak istiyorum. Sahnenin arkasında Fab Lab'i görüyoruz. Orada hummalı bir çalışma vardı. Çevreye faydalı geri dönüşüme katkısı olan üç boyutlu yazıcıdan Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın logosu filament şeklinde Sayın Bakanımıza şu anda takdim ediliyor.
Efendim, açılış töreni için bir müddet daha sizi sahnede tutmak isteriz. Kurdele kesmek suretiyle gerçekleşecek. Sayın Bakanımıza refakat etmek üzere Sayın Vali Yardımcımızı, Sayın ATO Yönetim Kurulu Başkanımızı, Sayın KOSGEB Başkanı'nı, Sayın Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Daire Başkanı'nı, Sayın Yıldırım Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısını ve Ankara Tekmer C E O'sunu da sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Rektörümüzü de sahneye davet ediyorum. Buyurun lütfen. Evet, Ankara Tekmer'in açılış töreni Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın teşrifleriyle gerçekleşiyor.
Evet, hazır mıyız? Ankara'da girişimciliğin en yeni merkezi olacak. Gerçekten girişimcilerin ihtiyaç duyduğu her türlü imkanı kendilerine sağlayacak Ankara Tekmer'in kurdelesini kesiyoruz. İnşallah buradan çıkan girişimler Ankara'nın, Türkiye'nin ekonomisine çok büyük katkılar sağlayacak. Ben buna yürekten inanıyorum ve kurdeleyi kesiyorum. Ya Allah, Bismillah.
Evet, girişimci ile yatırımcının buluşma noktası Ankara Tekmer'in açılışı hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın teşrifleriyle geç-, gerçekleşti açılış programımız ve burada sona eriyor. Açılış programımıza teşriflerinden dolayı Sayın Bakanımıza bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Hoşça kalın.